Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Foot Cup çektik. FIFA Mobile çektik. Brawl Stars'ta yayında bugün yine Foot Cup oynuyoruz. Bugün de draftlayacağız birazcık. Bugün her yeni yeni hedef şeyde de Foot Cup'ta draft draftta şampiyon olup paketler açacağız. Hedefimiz bu şampiyonluk. Ee, Bernardo Silva mı Ker mi? Bence Bernardo Silva. Çünkü santrafor çıkabilir. Ee, Bruno Fernandes'i yine seçtik. Bakalım şimdi kim gelecek? Bu kötü oldu ama iyi, seksen beş de iyi. Paketler geldi bu arada. Onları da sonra açarız. Bayağı yükleniyor paketler hesabıma. Szymański'yi hadi alalım. Bugün Fenerbahçe derbi bir Beşiktaş maçı var. Kim kazanır yorumlara yazın bakalım. Hemen şimdi izleyenleri öğrenelim ki. Ee, şey, bunu seçeyim. Bu kadro çok kötü oldu. Derken Maldini. İyi gidiyoruz. Aslında çok kötü de değiliz ama kaleci gelmemiz kötü oldu. Kalecisiz kötü bu. seksen beşlik Navas'ımız var sadece de. Defansta Nacho'yu alalım. Çok iyi. Reece James mi Theo Hernandez mi? Reece James çünkü sağ bekimiz daha düşük. Hemen şöyle yapalım. De Bruyne, Kevin De Bruyne şuraya basalım De Bruyne'u. Bruno'yu da Szymański'nin yerine aldık mı süper. Orta saha Barella, ee, Taric, Tadic. Fenerliler çok çıkar he. Şurada ya, grill dışı basalım. Defans değil. Çok da iyi değil. Orta defans. Orta saha çok iyi. Şu son üç paket iyi çıkarsın. Bir santrafor be. Yes. Aa, Zaha. Zaha'yı alacaktım ama forvetimiz yok. Rodrigo. Şurada hemen. Svensson. Ben kadroyu yapıp geliyorum arkadaşlar. iki saniyede vang vang. Arkadaşlar her türlü yolunu denedim. En iyi böyle oluyor kadro. Kazanmış mübarek olsun artık. Ne diyelim başka.
Şuradan hemen girelim. Şimdi şeyimize gidelim biz. En aşağıda. En aşağılarda. Zaten lideriz. Puan kaybetsek bile sıkıntı yok. Şuna bak, on dokuz puanız. En yakın takipçimiz on bir puanda. Şimdi çok iyi yeneceğiz. İkinciler zaten oynadıklarımız. yedi maç oynadık. Bu, bugüne kadar. İki bölüm çektik. Tek birkaç maç yapmıştım. Ben iki, iki maç iki maç üst üstesine. Aa, bunlar Kuzey Koreli bir de. Üf, bunları bir yenelim. Türk'ün gücünü gösterelim. Hayır ya, hayır hayır. Hayır. Tuttuk. Haydi bizim hatamız birazcık gelsin ya. Hep onların geliyor arkadaşlar. Nabir Fekir. Attılar. Kimin paçı daha yüksek? Ben hayır, bir fark. Aman. Haydi Keylor. Keylor Navas. Yapma be oğlum. Yapma. Yapma be. Arkadaşlar maalesef bence kaybedeceğiz Kuzey Kore'ye. Daha bir şut çekemedik ya. Fekir kaybetti topu. Şimdi Vilan, Keylor Navas. Navas değişiklik oluyor. Götze çıkıyor. Ay, yani giriyor. Kırmızı kart, on kişi şey. Kuzey Kore. Şimdi bizim hatamız var. Dakika yetmiş altı Eder Militao tuttu. Tekrar hatamız devam edecek. Rodrigo. Bernardo Silva'dan orta Rodrigo. sekseninci dakika geri dönüşüm olabilir mi? Ah, iki bir. Olsun, lideriz. Şimdi birazcık paket açalım. Paketlerin yanına gidelim. Geliyorum. Arkadaşlar şu gelen paketlere bakın. Çok güzel paketler ama sadece de doksan biri alıyorum. Çünkü şey şeyimiz yok, paramız yok. Geçen bölüm hep harcadık. Ha, seksen dokuzluk da var mı? Açalım şunu bakalım. Kim çıkacak? Şey bunu alacağım. Şimdi ben reklamı izleyeyim, geliyorum. Arkadaşlar açıyoruz şimdi. İzdirdim. <gasps> İkon. İkon. Kim bu? İspanya. Casillas mı? İkon. Casillas lütfen. Kaleci Casillas. Casillas. doksan bir Casillas. Ne diyorsun sen? Casillas. O Donnarumma.
Casillas çok iyi. Hemen kalecilere gidelim. En yüksek Van der Sar'dı ama artık Casillas. Şurada hemen kadromuzu yapalım. Görün kadromuzu değişikliğini geçen bölüme göre. Şurada Roberto Carlos. Zaten kadromuzun yarısı ikon. Şurada Garrincha gelecek. Şurada şey Mbappe. Forvet'te de şey bu hım. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı ikonumuz var. bir, iki, üç, dört, beş normal oyuncumuz var. Şu da ikon sayılıyor. yedi ikonumuz var. dört tane normal oyuncumuz var arkadaşlar. Ee, bu videonun da sonuna geldik. Bir paket açabildik ama olsun. Videonun sonuna geldik. Şuradan da oyumuzu şey verelim. Verdik. Ve videonun sonuna geldik. Hoşça kalın, mutlu kalın.